Atomun ne kadar küçük olduğunu biliyor musunuz? Tahmininizden daha küçük. Bir saç teli çıplak gözün görebileceği en ince şeylerden biri. Ancak 1 milyon atomdan daha geniş. Bir başka ifadeyle ise bir bardak sudaki atom sayısı bütün okyanusları bardaklara doldurduğumuz zamanki bardak sayısından daha fazladır. Bir insan vücudunda yaklaşık 10 üzeri 28 kadar atom bulunur. Yani katrilyon kere trilyon kadar. Birin yanına 28 tane sıfır eklemek. Eğer vücudumuzdaki her atom bir mercimek tanesi büyüklüğünde olsaydı sadece kafamız dünya büyüklüğünde olurdu. Atomun ne kadar küçük olduğunu biraz olsun anlamaya çalıştık. Ancak bir de atomun çekirdeği var. Atomun kendisinden çok ama çok daha küçük bir kavram. Öyle ki bir atomun çekirdeği ve onun etrafında dönen elektronlar atomun sadece küçük bir kısmını oluşturur. Eğer atom çekirdeği bir futbol topu büyüklüğünde olsaydı en yakın elektron 800 metre uzaktaki bir yörüngede olurdu. Geri kalan alanda ise bildiğimiz madde anlamında hiçbir şey olmazdı. Üstelik çekirdek atomun kütlesinin %99.9'unu oluşturur. Aynı güneş sisteminin kütlesinin %99.86'sını güneşin oluşturması gibi.